Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar kardeşlerim. Bugün hepimizin ilgisini çekecek olan bir konudan bahsedeceğim sizlere. Aslında hayatımızın bütününde yer edinen bir konu, renklerden bahsedeceğim. Çünkü bizler hayatı algılarken renkler bu algılamada çok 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 önemli sevgili kardeşlerim. Sizi burada renklere karşı duyarlı hale getirmek istemiyorum. Renkler arasında ayrım, sınıf, kategorize etmek de istemiyorum. Ben burada sadece renklerin o büyülü dünyasından, renklerin o hayatımıza dair anlamlı katkısından, hayatımıza yön vermesinden hatta bahsetmek istiyorum sizlere. Hayatınla Barış kitabımda bakalım sayfa kaçtı? yüz elli dokuzuncu sayfada bir de buradan bak ruh haline diye paylaşım yapmıştım. Kitabıma da bu konuyu almıştım sevgili kardeşlerim. Çünkü ben bu konuyu önemsiyorum. Neden? Şimdi biraz da ona değineyim. Bazen ortada hiçbir sebep yokken e, elimizi kolumuzu kaldıracak bir halimiz olmuyor, enerjimiz olmuyor. Bazense bir bakıyoruz e, kimse bizi durduramıyor, enerjimiz tavan yapıyor. Bazen durgunuz, bazen coşkun seller gibiyiz. Bazen e, hayatta küsüyoruz, bazense hayatımıza öyle bir barışığız ki dışarıdan görenler şaşırıyorlar. Yani enerjimiz bir düşüyor, enerjimiz bir yükseliyor. Aynı saatler içerisinde bile farklılıklar göstermeyi bırakın, aynı dakikalar içerisinde bile ruh halimiz değişebiliyor sevgili kardeşlerim. Ben şu konuya değişeceğim. Tabii bunun birçok faktörü olabilir. Uykusuz kalmış olabilirsiniz, sağlıklı beslenmiyor olabilirsiniz, aşırı şeker, karbonhidrat tüketiyor olabilirsiniz, dinlenmemiş olabilirsiniz, birine canınızın sıkılmış, canınızın sıkıldığı olmuş olabilir, biriyle kavga etmiş olabilirsiniz, işiniz yetişmemiş olabilir, eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla tatsız bir olay yaşamış olabilirsiniz. Her türlü sebep olabilir tabii ki. Yalnız ben bir de buradan başka bir yerden bakmanızı istiyorum. Renklerden ba- olaya bakmanızı istiyorum. Çünkü o işte mutsuzluk anındaki bulunduğunuz odada veya bulunduğunuz, kullandığınız eşyanın rengi nasıl acaba? Hiç dikkat ettiniz mi? Şimdi renkler madem ki diyoruz hayatımızı etkiliyor. Acaba bulunduğumuz ortamda, hatta kullandığımız diş fırçasına kadar sevgili kardeşlerim, rengine dikkat ediyor muyuz? Çünkü bizi harekete geçiren renkler var. Bizi gerçekten durağanlaştıran, geriye atan, e, melankoliye sokan renkler de var. Mesela çok siyaha maruz kalmak, çok griye maruz kalmak, bunlar bizi e, karamsar bir ruh haline doğru büründürebilir. Fakat daha çok açık renkler, kırmızı, sarı, yeşil, mavi gibi tonlar mesela bizi böyle daha çok rahatlatan, daha çok e, enerji yükleyen renkler de olabilir. Şimdi o nedenle Renklere karşı duyarlılık değil amacım, farkındaysanız. Sadece bu renklerin enerjisinden, gücünden yararlanmak. Çünkü ister istemez bu bir bilimsel gerçeklik zaten sevgili kardeşlerim. E, renklerin bir albenisi var. Mesela doktorların işte ameliyathaneye girerken yeşil giyinmesi, bankaların genellikle mavi ve yeşil tonları kullanması logolarında veya işte taksilerin sarı rengi kullanması veya işte McDonald's gibi, Burger King gibi işte fast food gıdaların satıldığı yerlerin kırmızıyı kullanması gibi, işte hemşirelerin veya doktorların normal zamanlarında beyaz giyinmesi aslında bu renklerin gücünden faydalanmak, renklerin e, hayatımızdaki değişikliklerinden yararlanmaya çalışmaktan kaynaklı sevgili kardeşlerim. Çok çok önemli. O nedenle bizler de düşünün şöyle bir gökkuşağı çıktığını, gökkuşağını izlerken nasıl keyif alıyorsunuz? Sarı var, turuncu var, kırmızı var, yerine göre mor var. Bu renk kuşağına bakarken içiniz kıpır kıpır oluyor. Güneşe bakarken içiniz kıpır kıpır oluyor. Güneşli havalarda o turuncu, o sarının hakimiyeti sizi böyle alıyor, daha enerjik hale getiriyor. Öyle değil mi? Turuncu mesela psikolojik olarak çok iyi e, rahatlatıyor sizi. Turuncuya bakmak insanı psikolojik olarak rahatlatır sevgili kardeşlerim. Maviye bakmak, yeşile bakmak, yani doğaya bakmak, denize bakmak insanı psikolojik olarak rahatlatır. Huzur verir, güven ortamı sağlar. Mesela ne kadar önemli değil mi? Ama devamlı gri, kapalı havalar olduğunu düşünün. İşte bir yere kadar, bir yere kadar, bir yere kadar daha sonrasında sizi ister istemez bir karamsarlığa doğru, ister istemez böyle bir sisli ortama doğru götürür sevgili kardeşlerim. O nedenle bizler her ne olursa olsun inadına hayatımızda canlı renkleri kullanırsak veya kapalı renkler kullansak da onları canlı renklerle birleştirip kombine edersek hayatımıza daha böyle olumlu bir katkısı olacağını düşünüyorum ben. Pozitif anlamda hayata bakmamız anlamında sevgili kardeşlerim. Mesela siyah kullanacaksınız, yanına beyaz da kullanın mesela. Bu çok önemli. Gri kullanacaksınız. Kırmızı, sarı tonları da kullanın yanında. Veya işte yeşil kullanacaksınız. Gri de olabilir. Mor da olabilir. Morla birlikte kırmızıyı kullanın sevgili kardeşlerim. Yani bunları da birbiriyle kombine edebilirsiniz. Ama genel anlamda işte kırmızı aşkın rengidir biliyorsunuz. Cezbedicidir, çekicidir. Sarı gelip geçici bir renktir. Rahatlık ve enerji de verir. Aynı zamanda turuncu dediğim gibi psikolojik olarak bir rahatlama verir. Yeşil, mavi bunlar güven ortamı oluşturur. Bunlar huzur verir. E işte siyah genellikle biliyorsunuz renk olup olmadığı da tartışılıyor ama bir matem havasıdır. Aynı zamanda ağırbaşlılığı da hitap, e, tarif eder. Ama çok maruz kalmak insanı huzursuz edebilir. Gri de yine aynı şekilde. Gri tonlar çok e, arada e, ton olduğu için ne işte açık renk ne kapalı renk. Gri insanı da bir karamsar ruh haline, devamlı maruz kalmak karamsar bir ruh haline doğru götürebilir sevgili kardeşlerim. O nedenle Bizler hayatımızda renklerin gücünden yararlanmak istiyorsak yaz olsun, kış olsun hiç fark etmez. Onları devamlı canlı tutacak renkler, bizi devamlı canlı tutacak renkleri hayatımıza dahil edelim sevgili kardeşlerim. O zaman göreceğiz ki işte bu tutun diş fırçasından tutun da yazdığınız kaleme kadar, okuduğunuz e, kitaba kadar sevgili kardeşlerim renkli kitaplar olsun, renkli kalemler olsun, renkli diş fırçaları kullanın, renkli macunlar olsun. Yani enerjinizi tavan yaptıracak renkleri devamlı seçin sevgili kardeşlerim. Bu kullandığınız mobilya da olur, işte duvar renginiz de olur veya işte masa renginiz de olur, sandalyeniz de olur. Herhangi bir alet, hangi alet olursa olsun inadına canlı renkleri kullanırsanız onlarda veya hiçbir şey yoksa rengi öyleyse kaplayın. Maviyle kaplayın, beyazla kaplayın, yeşille kaplayın, morla kaplayın ve bu şekilde sarı, kırmızı bu canlı renklerle kaplayın sevgili kardeşlerim. Her neyse kıyafetiniz vesaireniz, araç gereciniz, işte inadına canlı renkleri hayatımıza dahil etmiş olacağız. E, psikolojik olarak gerçekten çok rahatlatıcı etkisi var bu renklerin. E, ben tavsiye ediyorum. Dediğim gibi inadına canlı renkleri kullanın sevgili kardeşlerim. Göreceksiniz hayatınız biraz daha böyle e, olumlu olacak. Enerjiniz biraz daha yüksek olacak sevgili kardeşlerim. Detaylı bir şekilde Hayatında Barış kitabında anlatmıştım. E, dileyen, arzu eden oradan okumak isteyebilir. E, kitabı e, temin edebilirse veya işte bir yerden alıp okuyabilirse sevgili kardeşlerim. Dediğim gibi renklerle kalın, hayatınızı renklendirin, siyah beyazdan çıkın, hayatınız daha renkli olsun sevgili kardeşlerim. Kanala abone olmayı unutmayın, arkadaşlarınızı davet, davet etmeyi unutmayın. Sevgi ve muhabbet ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.